Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayalım. Bugün sizlere Binance'ın da desteklediği coinlerden bir tanesini tanıtacağım size. Adı PHOENIX GLOBAL. Çok geri planda kalmış, yeni update getirilmiş bir coin. Binance tarafından B N B yani B S C ağına geçirilmiş bir coin. Aynı Drep, Jojos gibi zamanında, yani üç dört ay önce de Jojos da böyle arızı yakıldı, güncelleme getirildi. Drep de aynı şekilde. Şimdi P B de aynı şekilde oldu. Zaten teknik ve proje kısmında hepsini anlatacağım. Ee, dediğimiz gibi kanalımıza abone olalım, videolarımıza like atalım. O zaman direkt videoya geçelim, inceleyelim coin'i. Detayları videonun içinde konuşalım. Öncelikle web sitesini inceleyerek başlayalım. Yeni nesil tüketici uygulamalarına güç veren blockchain destekleyicisi PHOENIX GLOBAL. Ee, daha etkileşimli, daha da, e, bağlı diyor. Ve Phoenix Global'ın sitesinde aldığınız P B'leri buraya yatırdığınız zaman sanırsam aylık yüzde yirmi altı faiz kazanıyorsunuz. Ee, P B kazanmak için yeni P B V iki jetonunu kullanın. Bu havuza katılmak için lütfen jetonlarınızı V birden V ikiye taşıyın. Daha fazlasını buradan öğrenin. Yani, e, eski P B tokenlarını, yani Ethereum, E R, Neo tabanlı P B tokenlarını eskiden Neo ağın, ağındaydı. Şimdi ise B S C ağına geçtiler. Tamamen Neo ağından kalktılar. E, Binance Smart Chain ağındaki P B tokenlarını buraya yatırdığınız zaman, e, yüzde yirmi altı faiz kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada yedi milyon, yedi buçuk milyon P B stake edilmiş bile faiz kazanıyorlar burada, pasif gelir. Ayrıyetten gerçek dünyaya yerleşik bağlantı tes-, tescilli bir entegrasyon ara yazılımı ile dApp'lerinizi harici sistemlere ve veri kaynaklarına kolay ve verimli bir şekilde bağlayın. Oracle sistemini kullanıyor. Mesela Oracle sistemlerini sayayım size. Chainlink, Band, e, Wink, ondan sonrasında, e, bu tip coinler Oracle sistemlerini kullanılıyor. Hatta, e, Rep Augur, Augur da aynı şekilde. Bu Oracle sistemlerine sıranın geleceğini düşünüyorum. Bunlar da, e, gayet kaliteli projeler. Nasıl Metaverse'ler hiç duyulmamıştı. Bir anda patladı. Oracle'lar da şu an hiç du- duyulmuyor. Ve bunlar da patlayacak sırası geldiği zaman.
E, kurumsal düzeydeki iş akışlarını ana ağdan ayırarak ölçeklendirilebilirliği optimize edin. Birden çok yana zincirde kendi uygulamalarınızı, ekosistemlerinizi ölçeklendirin. İki katlı konsensüsü kullanılıyorlar arkadaşlar. E, çok katmanlı akıllı sözleşmeler. Bu da aynı akıllı sözleşmeler yapabiliyorsunuz bunun altında. Ve pazarlama konusunda çok güzel bir web site arayüzüne sahipler. Bu da gördüğünüz gibi ortakları Binance, e, Tencent Cloud. Güzel ortakları var ve Çin menşeli bir para. Anlatabildiğim kadar anlatıyorum size arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi web sitesini geçelim. Sirkülasyondaki adeti arkadaşlar normalde bunun dört buçuk milyardı ve sıfır sıfır, e, üç tane sıfırı vardı. Sonrasında güncelleme geldi. Neo ekosisteminden çıkıp Binance, e, ekosistemine girdiler. Ve arz yakıldıktan sonra yakılmadı aslında. Mesela o zaman elinde bin P B varsa şimdi üç tane P B var. Yani eşit bir miktarda bir şey değişmedi aslında. otuz yedi milyon adetten otuz yedi milyon da dolaşımda olduğunu görebiliyoruz. Bakın sınırsız bir varlık ama adeti çok güzel fiyatına göre. Zaten market cap olarak hiçbir şey yok. Ufak bir para girse şu para direkt bir buçuk iki dolar. Çok basit bir anlamda yani. Ee, o yüzden zaten bunu tanıtıyorum size. E, herhangi bir grafik vesaire yok. Ee, bunu kendiniz karar vereceksiniz. Anlatacağım zaten birazdan. İlk çıktığında işte arkadaşlar Binance'da bir nokta altmışlara kadar vurmuş yirmi sentlerden. Buranın yani bu evrelerinin ben alım lokasyonu olduğunu düşünüyorum. Çünkü uzun vadeli ve görmediğiniz parayla yatırım yapılması lazım bu tip coinlere. Tabii ki de Binance desteklediği için güvenilirliği var mı? Var arkadaşlar. Hiçbir borsada listelenmiyor. Bu da önemli bir artı bizim için. beş altı tane daha borsaya girerse, böyle haber gelirse zaten otomatikman bir buçuk iki dolarlara çıkar. Bu da önemli bir artı. Şimdi toparlamak gerekirse sirkülasyondaki adeti güzel. Sıralaması çok geri planda. Fiyatı çok düşük sirkülasyondaki adetine göre. Ve borsa açıkları var bayağı bir şekilde. Yani size şu an sıfırdan bir proje, e, böyle zengin edebilecek proje. Ben en az bunun fiyat tahminini vereyim arkadaşlar. Hiç yoktan, e, on ve on beş dolarları görebileceğini düşünüyorum. Bence hepsinden daha, e, po-, potansiyelli. Mesela Jojo's. Jojo's da arzı fazlaydı, yakıldı. Bakın yüz, yüz milyon adetten kırk iki milyon dolaşımda.
Niye bu sert hareketi yaptı biliyor musunuz? Çünkü market cap'i yoktu. Azıcık bir para girdi, fırlattılar coin'i. Aynı şekilde market cap'i yok, yani para yok içinde coin'in. Azıcık bir para girse fırlatırlar bunu. En az üç dört x. O yüzden bunu bile bile alın. Belki bıkabilirsiniz, belki gene acı çekebilirsiniz. Ama günün birinde çıktığı zaman en kötü on katı bir artış yapabileceğini düşünüyorum. Ee, yeni bir proje. Yeni bir proje dedim, hatta iki bin on yediden beri var aslında. Geçmişine baktığımızda, e, burada eskisi gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu fiyatlardan yapılandırılmış. Ve yirmi sentleri görmüş o zaman, hatta yetmiş altı sentleri görmüş ve ölmüş bu proje. Şimdi Binance, e, ipleri eline alıyor ve ekip de tekrardan geri döndü. Ba- Binance'ın ekosistemine girince şimdi her şey düzeleceğini düşünüyorum zamanla. Güzel bir fiyat potansiyeli vardı. Bunu anlatmak istedim size. Hani zaten çok yorumda belirtiyorsunuz böyle zengin edebilecek geri planda kalmış coinleri tanıtır mısın falan filan. İşte benim de gözüme bu çarptı. Bunu size tanıtmasam olmazdı. Kimse daha konuşmuyorken, almamışken, bir şey yapmamışken değerlendirilebilecek bir, e, token olduğunu düşünüyorum. E, Binance gibi bir borsa arkasındaysa bunun devamının geleceğini düşünüyorum. Bakalım web sitesi ve Çin menşeli olması güzel. Sert hareketler yapabilecek bir coin. Dediğim gibi on ve on beş dolar potansiyel olduğunu düşünüyorum. Minimum bir şekilde çok sert hareketler yapabilir. Ee, bir ve üç ay içinde de üç dolarları, iki dolarları görebilir rahatlıkla. Ama bu tip projelere uzun vade do-, doldura doldura bakman lazım. Yani her ay böyle yüz dolar, iki yüz dolar alacaksın bu tür pro-, projelerden. Çünkü ciddi anlamda zi-, zengin edebilecek <clears throat> e, potansiyele sahip. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Ha, bir de şunu ekleyeyim arkadaşlar. Bunun T U S D paritesi var ve Bitcoin. T U S D demek normal, o da stabil bir, e, aynı U S D T gibi. U S D T, T yazdınız mı U S D T'nizi T U S D'ye dönüştürüyorsunuz ve P B alıyorsunuz. Bilginiz olsun. İsteyen de Bitcoin paritesini de alır. Kendisi bileceği iş, almak isteyen her türlü alır zaten. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.